Merhaba arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Life Strange bölüm 6 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım e, en son nerede kalmıştık? Okulda kaldık. Okula gelmiştik. Bakalım buradan sonra e, bizi neler bekliyor? Nasıl e, gidişat nasıl ilerleyecek? Bir fikrim yok. Evet. Geçen bölümde babası konuşmuştuk ama ee, yine konuşacağız. Yes, it was. Evet arkadaşlar, episode iki e, artık bu bölümde bitirmeyi düşünüyorum. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. E, bu bölümde böyle bitirelim. E, ondan sonra sana bakacağız artık bakalım. Ondan sonra sana seri bir şekilde episode üçe geçeceğim. Onda yani. iki hafta sürmez bilmiyorum. ben yani süreye bağlı. Onda en kısa zamanda e, bitireceğiz. i was outraged a lot more. all you kids are. so is kate marsh. but you treat kate pretty bad. i shouldn't have said anything. you know about that video going around? is that why you hassled kate yesterday? i took a photo of that moment for surveillance sake. soldier, you don't have the facts. you think i'm a hypocrite because i want cameras around here for the safety of the students? take more than surveillance cameras. It will take more than Grant and her petition to find missing students. Isn't that your responsibility as head of Evet, buraya geçelim. Zaten oyun direkt şak şak akacak arkadaşlar. Bu bir arkadaş biraz burada konuşuyor. Israrcı bir arkadaş. Başlar şimdi sana. Evet. Benim ilgim çeken burada şimdi öğretmenle Kate konuşuyor ama ne konuştuklarının bir fikrim yok. Evet, <laughs> beni diyor kimse anlamıyor diyor. Konuşalım bakalım. You, Sizi rahatsız etsem özür dilerim. <laughs> ama sen bunu görüyorsun yani senin için. Just between you and me. Ar I'm more Kate Mars You're not the only one. Do you have something you want to tell me? I saw God David God. Madsen harassing Kate yesterday. He was scaring her. Mr. Madsen confuses fear with security. I, I'm sorry. Kate, Kate had to be a target of his paranoia. If you had proof, I could talk to Principal Wells. Oh, yes. I have an actual photograph for once. Let me see that photo after class. You're already thinking like a real photographer. And Max? Evet, bir gelişme şu <laughs> an oldu. Kate'e biraz yardım etmeye çalışıyoruz. Kate is freaked out by all of this. She can't do homework while she's being tormented on a daily basis. What if Kate brought this on herself? She means well, but maybe she does protest too much. She seems like she's holding back the truth. Yes, yeah, I talked to her on the phone today. She needs friends and support now. I just don't want Kate Marsh to become the next Rachel Amber. Rachel Amber? What does she have to do with Kate? With all her missing persons posters around, it's hard not to think of her. Rachel was nothing like Kate. And Principal Wells said you had something on your mind you wouldn't tell him. You care to share? Bu konuya şimdi girmeyelim diye düşünüyorum çünkü o konunun o orası kureyi de sarkıyor falan yani zaman şeyine falan sarkıyor şimdi onda biraz anlatmak saçma olur diye düşünüyorum şimdi ben ne diyeceğim işte onun elinde silah vardı onu vurmaya çalışıyordu falan Hoca diyecek ee sonrasını alacak. E ben zamanı geri aldım falan filan kurtardım falanca. E kim inanacak sana? Tamam neyse evet. kim evet, bu durum? Evet e, şu şuna bakalım bakalım. Fotoğraf konuşalım bakalım. Now, Sen de zaten bir gün düzgün bir şey düşünsen şaşacağım. Ne var Daniel? Buradan Ford fotoğraf çekiniyor. Oo, Netle Victoria. Hadi bakayım. Evet. Arkadaş da herkesin işi var ha. No time to talk, Max. Posing in progress. Sadan. Dur No time to talk, Max. Art in progress. Hmm. Sen sanattan ne anlarsın lan? İşte Gizemli Max geldi bir peri hippi kılığında. Orada tüm tuhaf sanatçılar gibi beni gerçekten muhladın. Mia o pençelerini dışarı çıkart. Pirinç kavgaları. Doğru artık sandalyeme oturabilir miyim? Max kanka olacağımızı sandı. Lat olsunca. <laughs> Tipsiz sıfatına tükürdü. Pislikler. Tam da dediğin düşündüğün gibi Max. Ne yapacağız? Hadi bakalım bir şeyler yapacağız sınıfta. Ha gidiyor bir yerler. Nereye gidiyor? Okay, why is David Kate, Işte. Oğlum ne oluyor lan? Yani bu David'in sorunu ne anlamadım ki adam. Hayırdır yani? Ne ayak? Aha. Bizim çocuk geldi. Bizim orarmış bir Ne haber Max? Hey Warren. Hey Warren. İşte. Oğlum zaten Kate ne zaman ağlama olmadı ki? Evet hocamız geldi zil çaldı. Everybody else please sit down. We have a lot to cover <laughs> today and so little time as usual. I see all the usual suspects here. Anybody seen Kate Marsh? I think everybody has seen Kate Marsh. Kate Marsh'ı gördüm sanıyorum. <gülüyor> Can the piggy sit me? Sounds like you're giggling about a video gone viral. Maybe it involves a student or a friend. I wonder how it would feel to have false images of yourself shot out all over the world for people to judge. You no smartphones in class, Max. Put that away. Usually some of the so they never take a good look like. We can thank reality TV for some of that. In the end, we can only blame ourselves for participating. Speaking of participation, there are a few souls here who have yet to enter a photo in the contest. Like Max Caulfield, for example. Who I know can't wait to enter, right? I'm sure you read the syllabus like it was a Harry Potter book, so you must know today we're studying Kiroskiro. That beautiful word about the contrast between light and dark. The shadow play that gives photography such. visual power it's basic yin and yang black and white images are effective precisely because of their contrast although we don't technically see by jerstin kentworth photo tips e and monochrome some crazy shit is going down ne oluyor lan dinle herkes yerine otursun <laughs> ne oluyor lan oğlum şey mi? Kokaldınız. Ne oluyoruz abi? Bu gerçek mi? Ne oluyoruz oğlum? Bu kadar berbat durumda olduğunu sanmıyorum. Dur bakalım. Oh o süktür. Kate. Aha. O süktür. Tekrar olmaz şimdi değil. Tekrar ve tekrar geri <laughs> sarmam mümkün olmayacak. zaman olabildiğince galiba şey yapıyor. Ne oluyor lan? Hoppala ne oluyoruz lan? Ah siktir zamanı durdurduk. Hadi oradan. Abi zamanı durdurduk lan. Çok iyi. Devam et Max. Hadi, hadi Max hadi oğlum. Abi zaman falan durdu. Hoppala. Oğlum kız harbiden var ya atıyor kendini öldürecek manyak psikopat deli. Yürü hadi yürü yürü yapabilirsin hadi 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 hadi. Manyak ya. Hadi hadi kurtar kurtarabiliriz ya. Oğlum zamanı durdurduk lan. Vay anasını be. Bunu da görecektik ha. Zamanı geri sarabiliyoruz. Aha siktir. Ne oldu? Burada ne yapıyorsun Max? Dur yanıma gelme. Artık bunu kendim halletmeliyim. you come to get another Pulitzer shot like Max? I only wanted proof that David was harassing More like you wanted another shot for the Max Caulfield scrap-up. You want another now? Huh? No! Please, Please Kate. You know me like better than that. And I know you don't want to jump, but I do my life is already over kate your life is still yours and we can get through this together gel be ya, inatlaşma, gel. i'm glad to hear you worry about me that makes me feel better Senin için buradayım. Sen benim arkadaşımsın. of course i worry you're my friend kate i did feel better talking to you on the phone I always feel like you <laughs> really listen. Hey, please trust me. Güven bana, benimle kal, tamam mı? Sana şimdi yardım edebilirim. <laughs> Devleciğim biliyorum. Ha lütfen şimdi mi bana yardım etmek istiyorsun? Peki ya sabah <laughs> mı? bana hiçbir şey yap. Kate, I'm gathering proof that Nathan Prescott drugged you, and you're not the only victim. You Çok mantıklı. Tam That bir pislik artık adam. Var ya, var. Gel abi, bırak. Soon, Yakında sonu doğruca polise be Düşün. Back, Bu That's hafta için ilk oldum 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 oldum. Oldum. Good. We all şimdi You don't have to do this. Max, I'm in a nightmare and I can't wake up. Unless I put myself to sleep. Then everybody at Blackwell can post pics of my body. I'm already on the internet forever. No wonder they call it a web. Nothing can ever get out. Like my video. I wish I could go back in time and erase everything. Be strong. Bir şansımız var. Onlara karşı kazanmanın tek yolu bu. Gerçekten yenilebilir miyiz Max? Artık güzel pek inanmıyorum. Bir de ötürü bunun bir parçasısın. Şöyle gelirsen daha fazla anlatabilirim. Gel hadi gel. Evet gel kardeşim. Can we hug on it? No. Hayır, kimse bunu değil. Nobody. Baban, anne, kız kardeşin, erkek kardeşlerin. Ne diyeceğiz lan? What about your mother, Kate? You'll destroy her. She doesn't care about a video. She loves you

Ho no. ha oh, siktir öldü mü kız? I know this isn't pleasant for any of us, but we have to go over what happened before Miss Barry will be taking notes. Official... Ya siktir ya, kurtaramadık kız arkadaş ya. <gülüyor> <gülüyor>

and since miss marsh did attend your abi kate kurtura çok sinirim bozuldu şimdi Yor ya tabii oyunun gidişatını etkileyecek bu yani she tell you her plan or anything at all please tell us everything hiçbir şey bile söylemedi bize net onu uyuşturdu. Jefferson onu ağlattı. David kabadayılık yapıyordu. Ne diyeceğiz lan? Nate'im bu yanınızdaki puştu. Yani Jefferson. I saw Mr. Jefferson talking to Kate right before our class. Then she ran off crying. Mark, I do know that Miss Marsh has assisted you on class events. Kate, Miss Marsh has been very withdrawn lately. I assume this awful video was the cause. I hated seeing the students laugh at her. She was upset. Miss Caulfield didn't return. You asked She didn't ask for any of this.: No, on the contrary, Max was right to bring this up. Now I wanted to help, but I guess I was too late. Well, now this is problematic. The publicity is rising, and perhaps you shouldn't represent Blackwell at the Everyday Heroes contest in San Francisco. Are you serious? I am. We don't need any negative press about that event, and we need oh, to yeah. involve the academy in possible disciplinarian measures for you. I understand. <clears throat> there are bigger things at stake than me. The life of a young girl, for one. Maybe you should investigate other staff members. Max told me she knew things about Mr. Let Max speak for herself. Ya bazı kişiler kurtardı <laughs> Kate'i. Ben kurtaramadım. My head is killing me, but I think I can use my power <laughs> again. miss Coffey, why exactly were david, david all i know is that kate was at a party and nathan dosed her she got wasted and kissed some boys on a viral video without a clue. I dosed her, <laughs> without a clue. Have you seen the video? Whatever. Kate was loaded and. You're a liar. In the field. You told Kate you took her to the emergency room. I said I was going to take her to the ER. She sobered up eventually. Bullshit. Something happened to her, and you know it. How about we talk about you waving a gun in the girl's bathroom? Hey, that's total slander. I could sue you and this school so fast. I already have a personal lawyer. Wait, Max. How can I trust you. You can't. She's smoking and selling dope, not saving lives. No, I'm not. And that has nothing to do with Kate Marsh. I'll have to investigate to see if this accusation is true. Therefore, Max, I'm obliged to contact your parents mm -hmm. and suspend you for a few days. Excuse me. I think Max and Nathan need a break. Mm -hmm. before we grill them a friend and fellow student is dead. They don't need this forum right now. Yes, I'm kind of devastated right now. I'd like to be with my family. All right, Miss Caulfield, please sign here to confirm what you've told us. I'll continue this investigation from there. i think we know less now than when we started. we'll be assisting the police with further inquiries. i know this has been a stressful day. i wish i had the power to change it all for the better. so thank you for coming in. Abi i just can't believe it it's like it wasn't even real watching her drop like a weight i really thought i could save her like a superhero come on max i don't want max, to make you feel bad blame yourself kate was on that roof Yani bu saatten sonra oyun nasıl işleyecek bilmiyorum yani. Yani nasıl oyun nasıl ilerleyecek bir fikrim yok. Kate öldü sonuçta. Güzel bir iyi bir karakter o. İtti ama bilmiyorum yani. Kurtaranlar olmuş. Ben o son ee, kararda. Yanlış bir karar verdim muhtemelen. Yani kurtarsaydık daha iyi olurdu düşünüyorum ama işte bazen doğru kararları vermekte zorlanabiliyoruz. Doğru karar vereceğimize yanlış karar veriyoruz feel that Max, there was no eclipse scheduled today. I would know. I would. Evet arkadaşlar. Episode 2'nin e, finaline e, geldik. Yani artık episode 2. Episode 2 final yapıyoruz şu an. Yani aslında yani biliyorsunuz Life Strange'in her şeyi finalleri iyi bitiyor ama işte Kate'i kurtarabilseydik ya kurtarabilseydik çok iyi olacaktı. Yani en azından belki ileride daha farklı başka şeyler de olabilirdi. Yani. Yani zaten Life Strange'in biliyorsunuz her e, sezon finalleri çok güzel oluyor. Ya abi aslında böyle de bir farklılık oldu yani bilmiyorum. Kafamdan çıkmıyor doğrusu Kate de. Güzel bir final oldu. Deyemeyeceğim diyemeyeceğim doğrusu. Oyun için farklı bir e yola gidiyoruz artık yani farklı bir yola geçtik. Oof. Evet. Evet yine bir Rachel'dan ee, bir örnek gibi bir şey attılar bakın ne olacak bilmiyorum episode 3'te bizi ne bekliyor. Evet. Kate'in ee, şey ya dosyası kaldırıldı. Episoda 2 ile bitirdik. Evet, Kevin politik mi söyledi? Kevin telefonun cevapladın, Franklin vurmadın, Kevin kurtar. Hı hı, evet girer. Oo ne oluyor lan? Ne oluyoruz lan? O siktir. Ne oldu öyle? Evet Kaos teorisi diyor. Bölüm 3, episode 3. Evet arkadaşlar, episode 2 bitirdik. Ee, çok uzun sürmedi. Benim için daha iyi oldu. Fazla uzun tutmadık. Ama dedim ki Kate'i kurtarsaydık daha iyi ve güzel olabilirdi ama her türlü oyun bildiğiniz üzere devam edip e, sonunda final yapacağız. Bakalım ne olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar çok değerli bizim için. Oyun hakkında görüşleriniz, Kate ölmeli miydi, ölmemeli miydi yani çoğu kişilerden kurtarmış diye biliyorum. E, Yorumlarınızı esirgemeyin, yorumlarınız çok önemli bizim için. Abone olmayı da unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden e, kanala abone olduysanız teşekkür ediyorum, kendinize bakın, görüşmek üzere.